Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PlayStation'da ve Xbox'ta GTA'mızın dilini nasıl resetleyebileceğimizi ve tekrardan nasıl İngilizceyi alacağımızı göstereceğim. Bu videoyu telefon kamerasıyla çekiyorum çünkü menüden göstermem gereken bir şey olacak ve kodu da göstermem gerekiyor mecburen nasıl yapacağınızı anlatabilmem için. Önce oyunu açtım çünkü oyundan göstermem bir şey var. Bu arada PlayStation 4 ve PlayStation 5 sürüm GTA 5 oynayıp para kasmakta sıkıntı çekiyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazam linki mevcut. Oraya giderekten tüm istediğiniz paketleri inceleyebilirsiniz. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Arkadaşlar öncelikle benim şu an oyun dili normal İngilizce, tamam mı? Şu an bunun dilini değiştirmedim, birazdan değiştireceğim. Ama siz bu resetleme işini, dil resetleme işini yapmadan önce oyunu açıp buradaki ayarlarınız neyse bunların SS'ini alın, tamam mı? Screenshot'ını alın, işte eğim ayarlarınız falan. Ben sıfırladığım için ve zaten benim yan hesabım olduğu için eğim ayarlarım standart halinde. Yani sizin eğiminiz atıyorum ki böyleyse, bu böyleyse atıyorum ki bunları kaydedin. Çünkü bunların hepsi sıfırlanacak. Oyundaki, online'daki tüm ayarlarınız sıfırlanacak. Dili başka türlü değiştiremiyoruz. Bilgisayarda da mı böyle mi bilmiyorum ama konsolun ne yazık ki bu şekilde dil değiştiriliyor ve aslında oyuna hani hard reset mi denir buna bilmiyorum ama hani aslında oyuna bir nebze de olsa bir reset atıyormuşuz gibi olacak. Tabii ki story modda ilerlemeniz kaybolmuyor ama online'daki ayarlarınız ve normal ayarlarınız sıfırlanacak arkadaşlar. Tüm işte ses ayarlarınız olsun, hani kamera ayarlarınız olsun, hepsi sıfırlanacak. Burada önemli bir ayarınız varsa bunu kaydedin. Hani fotoğrafını çekin ki tekrar aynı ayarı yapın, tamam mı? Şimdi önce oyunu bir kapatalım. Ben PlayStation 5'ten gösteriyorum. Ama tabii ki de bu göstereceğimiz taktik PlayStation 4'te de aynı olacak. PlayStation 5'te göstermemin sebebi iki tür oyunu şöyle yapsam daha mı iyi netler acaba? Şöyle yapayım. İki tane oyunun da şeyini göstereceğim. Hem PlayStation 5 sürüm hem de PlayStation 4 sürümde nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar PlayStation 5'i açalım. Bir dilimi değiştireyim ben bir. Bak direkt mesela bu ekran geldi, tamam mı? Atıyorum ki burada İngilizceyi seçtiğiniz zaman size tekrardan dil seçme ekranı geliyor ama atıyorum İspanyolca veya herhangi başka bir dil seçtiğiniz zaman bu dil seçme ekranı gelmiyor ve bunu değiştiremiyoruz. Ben şuradan bir Fransa'yı ayarlayayım. Fransa'yı ayarladım. Oyun gördüğünüz gibi Fransa oldu. History history yazıyor üst tarafta, görmüşsünüzdür. Şimdi bunu sıfırlayabilmek için yapmamız gereken işlem çok basit ama çok sizi sinir edebilir ve bunu olana kadar yapmanız gerekiyor. Kameradan şöyle kolda bir göstereyim. Şimdi şöyle gözüküyor. Heh, tamam. Bak şimdi X'e basacağım. Oyun açılacak ya. Şu iki tuş var ya bak. R1, R1. Buna tak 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 yapacağız böyle. Ondan sonra basılı tutacağız. Hemen size şöyle göstereyim.
Bak şimdi şu kadın geçsin. Şuradan itibaren bas çek bas çek yapın. Bu ekran geldiği zaman ikisine basılı tutun. Tamam mı? Continue deyin. Bak gördün mü? İngilizce seçeneği geldi. Hemen sıfırlandı. Bu kadar. Ha, burada eğer ki olmadıysa tekrardan bunu yapın. Şu yapacağınız şu bak. Tekrardan göstereyim mi? Tekrardan göstereyim. Bazen olmayabiliyor. Bazen o ekran gelmeyebiliyor. Bu kadın geçtikten sonra şu üstteki iki tuşa bak şu. Bu geldiği zaman buna basılı tutun birazcık. Ondan sonra X'e basın. Continue'nin tekrardan İngilizce olacak zaten. Ondan sonra burada ne ekranıydı o? Parlaklık ekranı, HDR ayarı falan filan da onlar da gözükebilir arkadaşlar sıfırladıktan sonra, haberiniz olsun. PlayStation 5 için bu yöntem. Yani PlayStation 5'te yaptığımız zaman şu iki tuşa bas çek bas çek yapıyoruz. O X GTA 5 ekranı geldiği zaman basılı tutmamız gerekiyor. PlayStation 4'te nasıl yapacağız bunu? PlayStation 4'te arkadaşlar oyun birazcık hızlı açılmıyor. Yavaş açılıyor. Yani PlayStation 5'te direkt mesela menü geliyor. PlayStation 4'te böyle olmuyor. Bunun için de yine aynı taktik ama bu sefer bayağı bir bas çek bas çek yapacağız. Yine aynı iki tuş. Böyle. Eğer ki bunu böyle yaptınız. Bu ekranlar geçsin mi? İşte öyle yıldızlar mıldızlar kayıyor. Klasik oyun açılışı gibi. Buralarda hep böyle yapıyorsunuz. Ama baktınız ki yaptınız yaptınız bas çek bas çek yaptınız olmuyor. İşte oyun size dil seçme ekranını çıkartmıyor veya resetleyemiyorsunuz oyunu. Yapacağınız sefer şu yapın. Kapatın oyunu, tekrardan açın. Bu sefer bas çek bas çek yapmayın. İkisine de basılı tutun. Bazen olmayabiliyor. Yani olana kadar bunu denemeniz lazım. Bu başka türlü olmuyor. Yine aynı şekilde buradan şey yapın. Bak mesela direkt bunu resetledim. Anladınız mı? Hani böyle oluyor. Başka türlü olmuyor. Bu ekran gelir. Bu ekran arkadaşlar işte kalibrasyon falan filan. X'e basın geçin. Bak oyun sıfırlandı. Hani sıfırlama işi bu kadar basit. Dediğim gibi oyunda önemli bir ayarınız varsa önce fotoğrafını çekin. Ondan sonra da bu şekilde yapın. PlayStation 4'te şu iki tuşa, kamera şöyle netler mi lan bunun acaba? Heh. Şu iki tuşa bak. Üstteki tuş. Şuradan göstereyim şöyle. Şu iki tuşa bas çek bas çek yapıyorsunuz. Oyun ekranı, dil seçme ekranı gelene kadar. PlayStation 5'te de yine aynı şekilde basıyorsunuz. O GTA 5 ekranı geldiği zaman son tuşu basılı tutacak şekilde yapıyorsunuz ve bırakıyorsunuz, X'e basıyorsunuz. Sonra size dil seçme ekranı çıkarsa çıkıyor, çıkmazsa çıkmıyor. Tekrardan olana kadar yapmanız gerekiyor. Ekran ne oldu lan böyle? Kamera ha. Yani bu kadar arkadaşlar. Bu kadar kolay bir video ama işte oyun içinde maalesef yok. PlayStation 4 sürümü için bu şekilde. Bak mesela ayarlarım hepsi sıfırlandı. Bu PlayStation 4 sürümü ama bak mesela müzik falan hepsi şey oldu. Hani bunları bu şekilde sıfırlayıp dilinizi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan PlayStation 5'i göstermem gerekirse bak şu. Üstteki iki tuş. Kadın geçtikten sonra. Bu ekran geldiği zaman şöyle birazcık basılı tutup ondan sonra X'e basın. Zaten direkt geliyor.
Bu kadar yani. Bunda da aynı şekilde arkadaşlar, mesela bu şu anda gelmedi o ekran parlaklık kalibrasyon ayarı. Bunda da o gelebilir. Hani bunlar şey değil. Sonuçta dil değiştirdikten sonrası önemli değil arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadar olsun. Kamera değişik değişik hareketler yapıyor. Haydi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.